Mustafa, nehri geçmek için sadece toprağı kendine doğru çekip birleştirir. üç bin yıllık karavan yolculuğundan sonra çayırlara yerleşmeye karar verir. Ahşap bir kutuyu yere koyar ve kutu otomatik olarak bir villaya dönüşür. Sonra başka bir kutu açar ve içinden otomatik olarak uzayıp giden çitler çıkar. Böylece yeni bir çiftlik oluşur. Ancak inekler çitin dışında kalmıştır ve bu onları çileden çıkarır. Doğruca Şerif Kurt'un yanına gidip şikayette bulunurlar. Şerif, birinin bölgesine izinsiz yerleştiğini duyunca çok öfkelenir. Doğruca dağın üstüne çıkıp dev bir kayayı Mustafa'nın evine fırlatmayı planlar ama kaya sıkışır. Bunun üzerine Şerif uçurumun altına koşar ve tüm uçurumu geri itmeye çalışır. Pes etmeyen Şerif bu kez tren raylarını elle yeniden yönlendirip Mustafa'nın evini hedef alır. Ama Mustafa hiç endişelenmez. Tren tam yaklaşırken sakin bir şekilde yeni bir tren güzergahı açar. Gizli saldırı başarısız olunca Şerif Mustafa'ya doğrudan savaş ilan eder. Yanlışlıkla küçük Mustafa'nın süt şişesi kırılır. Bunun üzerine Mustafa bir hortum alıp ineğe bağlar. Böylece küçük Mustafa süt içebilir. Ancak Şerif Kurt'un küçük Mustafa'yı hedef alması Mustafa'yı çılgına çevirir. Şerif'e yepyeni bir saç modeli yapar. Aralarındaki çatışma duvardaki geyik süsüne de yeni bir saç modeli kazandırır. Öfkelenen geyik duvardan fırlayıp Şerif'i havaya uçurur. Şerif Mustafa'nın evine çakılır. Mustafa'yı bağlayıp küçük Mustafa'nın ineğini çalar. Zaferini kutlarken küçük Mustafa ayağa kalkıp onu ciddi şekilde pataklar.